Lütfen. Lütfen.
Girmeyi engelleyin.
Yasakmış valilik kararı.
Valilik kararı.
Valilik kararıyla petrolden içeriye girmek yasaklanmış.
Anladım. Biz aynı araçla geldik bu arkadaşlarımızla. Biz girdik, onlar giremiyor.
Ya yoldaydınız, sohbet etmeye bir aracı karşıya bıraktırdık.
Bu nasıl bir karar?
Şimdi bana denildi ki araç yol kenarındaydı. İçeriye alınmıyor. Dolan gel, dört yoldan dolandım geldim, karşıya koy. Oradan petrolden petrole yürüyerek geç denildi. Fakat petrole arabamı bıraktım. Tehlikeler vaziyetteyken karşıdan karşıya geçtim. Çarpılmak üzereyken geçtim. Otobanda karşıdan karşıya geçmek yasak ama bize önerilen buydu. Sonrasında, sonrasında burada engelle karşılaştık. Biz petrole giremiyoruz. Yol kenarında bekletiliyoruz. Teşekkür ederim.
Türk milleti öksüz değildir. Hatay Suriyelilerin değildir. Hatay bizimdir.
Vali de bizim valimizdir. Ama biz içeriye girmek istiyoruz. Petrolde işlerimiz var. Tuvalete gideceğiz. Gidemiyoruz.
Yönlendirin yönlendirin gelsinler buraya ya. Bu ne rezalet ya.
Böyle bir şey olabilir.
Yola çıkmayız ancak buraya gelmek isteyen arkadaşları durdurmayın. Anayasayı ihlal etmeyin artık. Yeter. Bakın buraya gelen insanlar özgürlüklerini kullanabilirler. Bizi oraya bırakmayabilirsiniz. Tamam, burada da anayasal ihlal ediliyor. Size bir şey söylemiyorum. Bunu vali yapıyor. Validen bunun hesabı mahkeme önünde sorulacak. Ama burada arabasını bindirip içeriye girmek isteyen insanı durduramazsınız. Yani bu yasak. Bakın ben yürümek istersem beni de durduramazsınız. Ben milletvekiliyim kardeşim. Tamam mı? Bu ülkenin her yerine giderim ya. Her yerine giderim. Kimse durduramaz. Ama ben arkadaşlarımdan ayrı gitmiyorum. Siz emir aldığınız için size de saygı gösteriyoruz. Ama lütfen bu insanlara dokunmayın. Bu insanların hakları. Siz, sizin göreviniz anayasayı korumak. Ve anayasayı koruyun. Eğer bir insan buraya girmek istiyorsa benim partilim veya vatandaş buraya girer kardeşim. Bunu engelleyemezsiniz. Gel kardeşim ya gel.
Buyurun Sayın Başkanım.
Yapmayın sayın saygılı. Lütfen. Yani her şeyin bir sınırı var. Arkadaş öğretim üyesi veya benim partimin ilçe başkanı buraya tabii ki gelecek. Yani bunu vali değil, İçişleri Bakanı değil, Cumhurbaşkanı engelleyemez ya. Bu bir hak yani.
Bunu nasıl engellersiniz? Gitmeyin diyorsunuz, bu bir suç. Bakın bir suç istemiyoruz. Vali suç işliyor. O ayrı. Ama buraya gelen arkadaşlar gelirler. Buraya arabalarını park etmiyorlar, tamam. Oraya siz kanunu uygularsınız. Ya ben yıllarca polis akademisinde öğretim üyeliği yaptım. Biliyorum bu işi. Harp okulunda da öğretim üyeliği yaptım. O işi de biliyorum. Onun için size saygımız sonsuz.
Kardeş, kardeşimi görmek için geldim. Kardeşimi görmek için almadınız. Bak kardeşim içeride. Ben kardeşimi göremedim. Ben kardeşimi görmek için geldim.
Tamam, tamam.